Merhaba YouTube ailem, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu anın enerjisiyle aklımdaki, gönlümdeki kişi, ilişki tarzı her ne olursa olsun. Bitti mi, bitmedi mi? Tamam mı, devam mı? Yani onun için ben neyim? Böyle genelleme soru soracağım. Yani bitti mi, bitmedi mi, tamam mı, devam mı? Yani benden vazgeçti mi? Veya vazgeçmedi mi? Bakalım. Genele bütünüdür arkadaşlar. Bireysel değildir. Siz ise uyanı alın, uymayanı evrene yollayın. Alma verme dengesine dikkat edelim. Bir beğeni, bir paylaşım veya bir takip etmeyi, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Emeğe saygı çok önemli bir şeydir. Alma verme dengesi. Bakalım. Aklımdaki, gönlümdeki kişi benden vazgeçti mi, seviyor mu, tamam mı, devam mı, bekleyeyim mi, beklemeyeyim mi? Yani başlık bu. Tamam mı, devam mı? Bakalım. Kartlarım ne çıkartırsa, beni nereye sürüklerse, yönlendirirse ben öyle konuşacağım. Tamam mı, devam mı? Aklımdaki kişi ne? Tamam. Bu da gelmek istedi. Gelene tabii ki varım. <clears throat> Öncelikle geçmişte belirli bir vakitlerde, bu bir ay içi, yani bir ay önce, bir gün önce, bir hafta önce veya ayın belirli bir zamanlarından önce veya bir yıl önce çok gerçekten para şövalyesine, gerçekten bu kişinin hem alma verme dengesi sağlanmış, hem maddi manevi olumlu şekilde ilişkini sürmüş. Ama geçmiş kartımda geldi. Ve şu an yani aklınızdaki, gönlünüzdeki kişi relax. Yani hiçbir şey düşünmüyor. Kafası bomboş veya kimin dediğinizin tabii genel olduğu için çocuğu varsa, ortak çocuğu veya bu kişinin çocuğu varsa, hani diğer ilişkisinden, evliliğinden çocuğu varsa çocuklarını düşünüyor arkadaşlar. Yani sizinle ilgili pek bir düşünce diyemeyeceğim, söyleyemeyeceğim. Ve kılıç dokuzlusuyla ben gerçekten bu ilişkide yara aldım. Maneviyetim yıkıldı. Gece uykusuzluğum var. Belki psikolojik sağlığı da bozulmuştur. Bu gönlünüzdeki niyet ettiğiniz insanın. Aslında sizi sevmiş. Ya zamanında gerçekten size değer vermiş, sevmiş. Ama şimdiki ve yakın gelecekte baktığım zaman maalesef bu insan biraz Yaralanmış, belki kendi özel hayatı, yani sizden ayrıldıktan sonra özel hayatı, yani biraz çalkantılı, yani kendini salmış, öyle diyeyim arkadaşlar. Kendini yani koy vermiş, salmış ve biraz psikopata bağlamış. Çünkü gece uykusuzluğum var, ne yapacağımı bilmiyorum, yani ne düşüneceğimi bilmiyorum. Belki de bu insan sağlığı olarak, yani Allah korusun gerçekten sağlığını kaybetmiş olabilir arkadaşlar. Ve eli kolu bağlılık çıktı arkadaşlar. Bakın bu insanın bazı faktörleri var. Bazı yani engelleri var. Bağlı olduğu yerler, kişiler var olabilir arkadaşlar. Yani belki yani bu kişinin size gelememesinin veya size evet diyememesinin veya size aramaması için engel kaldıramaması için engelleri var bu insan. Ha, aşamaz mı? Kaldıramaz mı? İsterse kaldırır, isterse bu ipleri çözer ama istemiyor arkadaşlar. Ne bu insanın biraz size karşı bir takım hilekarlığı olmuş, ihaneti olmuş, yalan dolan olmuş, iki yüzlü olmuş. Yani tabii ki herkes için tutmayacak. Yani herkes için bunlar genel arkadaşlarım, yani bireysel yani değil bunlar, ya geneldir. Bu kimin için sevdiği, aklındaki niyet ettiği ya insan bakın konuşturmuyor, konuşturtmuyor beni. İster ayrı olun, ister bir olun. Bu insanın sizden gizlediği, sakladığı bir şeyler var. Ama biliyorsunuz, ama bilmiyorsunuz, ama öğreneceksiniz. Her şey ortaya çıkacak arkadaşlar. Ve ortaya çıktığı zaman bu hale gelmeyin. Tamam mı? Bu hale gelmeyin. Ve Joker sıfır kartımla gelecek kartında çıktı. Biraz bu insan deli dolu bir insan, çılgın bir insan, önünü göremeyen bir insan, olgun olmayan bir insan, öyle diyeyim. Ya bazı insanlar gerçekten olgun olmuyor veya geç olgunlaşıyor. Beni hani her yaştan dinleyen, seyreden vardır. Çünkü ben TikTok'ta da canlı yayın yaptığım için her yaş grubundan TikTok'a katılıyorlar. 20, 25, 30 veya 40, 50 veya 17 yaşına. Ve bu insan bakın gelecekte ya bu aslında değnek üçlüsü geldi ama bu Joker kartım kendinden attı. Bunu 3 versiyonla yorumlayacağım arkadaşlar. Önce şu değnek üçlüsüne bakalım. Kimilerinizin arasında yol mesafe farkı var.
Yok bizim evde bir yol mekan farklılığı yok diyenler için mecazi anlamda düşünüyor arkadaşlar. Yani böyle dalmış uzaklara düşünüyor. Ne yapabilirim? Ne yaparsam önümü görebilirim gibi gibi. Ve dediğim gibi bu kart kendiliğinden attı. Ve şöyle 3 versiyon dedim ama ikisi var şu an. Birinci, üçüncüsü de gelirse söyleyeceğim. Birinci versiyon dediğim gibi bu çocuk daha olgunlaşmamış. Olgunlaşmamış bir insan. Önünü göremiyor. Yani önünü göremiyor. Hani gözleri bağlı. Nasıl burada eli kolu bağlıysa, ay pardon, enerji çok fena arkadaşlar. Ama olumsuz anlamda, olumlu anlamda değil. Beni susturuyor, ellerimden kartlarını attırıyor resmen. İkinci versiyon, yani birinci versiyon önünde göremiyor. Çılgın betüş, çocuksu, çocuk ruhlu. İkinci versiyon herkese uymayacak. Sizinle yeni bir başlangıç yapmak istiyor her şeye rağmen. Bakın bu engelleri aşıp sizinle yeni bir başlangıç yapmak isteyenler var. Yani kimileriniz için. Üçüncü versiyon ise bu insanın eğer yani bir çocuğu varsa veya ortak çocuğunuz olanlar için, hani evlendiniz, boşandınız ama hala o insanı kalbinizden, yüreğinizden atamayanlar için veya bu insanın geçmiş evliliğinden bir çocuğu varsa çocuğuna çok bağlı, çok düşkün. Yani bu üç versiyondan birinden biri. Ya bu çocuk ruhlu önünü göremiyor. Ne yaptığını o da bilmiyor ki. Yani ne yaptığını bilmediği için zaten böyle hilekarlığa, yalana, dolana, iki yüzlüğe başvuruyor. Çünkü size yüzü yok. Yani siz o yüzden dikkat edin. Bu hale gelmemek için, bakın bu hale gelmemek için dikkat edin. Tabii ben bu insana genel açılım yapmadım. Yani bu kısa bir özet bir açılımdır arkadaşlar. Genel bir açılım tabii ki yapacağım. Yani ilerleyen videolarda. Ama dediğim gibi bu insan ya çocuk ruhlu, önünü göremiyor, ne yaptığını o da bilmiyor. Ya çocuğu var, çocuğuna çok düşkün ya da sizinle yeni bir başlangıç istiyor. Bu açılım bu kadar arkadaşlar. Kısa ve öz. Umarım beğendiyseniz beğeni ve abone olmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar.